Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Discord'da nasıl kayıt olunur bu videoda bunu göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Önceki videomda birileri yorum yazmış, ben yapamadım, doğrulama kodu falan bir şeyler demiş arkadaşlar. Bu videoda daha detaylı olarak anlatacağım. Hemen videomuza geçelim. Discord'umuza giriyoruz. Discord'a girdikten sonra aşağıdan kayıt ol butonuna basıyoruz. İsterseniz telefon numaranızla, isterseniz e-posta ile kayıt olabilirsiniz. Ben e-posta ile kayıt olmayı seçtim arkadaşlar. Siz hangisini seçerseniz seçin. Buradan e-postamızı girelim. Ben bir tane e-posta kurdum arkadaşlar. Böyle bir e-posta. Buradan e-posta yazıp ileri diyoruz. İleri dedikten sonra bir tane isim sallıyoruz. Ben kardan adam yazacağım arkadaşlar. Kardan adam diye sallayacağım. Şifreyi girelim hemen. Şifreye girdikten sonra bir tane doğum tarihinizi sallayın. Ben sallıyorum arkadaşlar hemen. Ben salladım. Lütfen geçerli bir doğum tarihi yazın diyor. E, tamam. Yazdık arkadaşlar. Bir hesap oluşturuyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Hmm. Buradan bir tane resim seçiyoruz. Bunu buluyoruz arkadaşlar. Bu yani. Bir sürü köpek var zaten. Seçtik. Bakalım. Buradan bir tane resim seçelim hemen. Böyle ben koymayacağım. Şunu koyalım, güzel gibi. Sonra buradan geç diyelim biz arkadaşlar. Şimdilik geç. Geç diyoruz. İleri diyoruz. Buradan bir şeyler seçebilirsiniz. Ben hemen oyun diyeceğim. E, yok arkadaşlar. Buradan evet geri geldik ve hesabımız oluşturdu. Şimdi arkadaşlar buradan e, e-postayı doğrulayacağız. Nasıl doğru doğrulayacağız onu gösteriyorum. Geri geliyoruz. Buradan Gmail kısmına basıp Discord hesabınızın doğrulama kodu geliyor. Buradan e-postayı onayla diyorsunuz. E-postayı onayladıktan sonra arkadaşlar, yani bastıktan sonra e-postayı doğrulaya ve bekliyoruz. E-posta doğrulandı. Dis-, Discord devam et diyoruz. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımız onaylandı. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup bir like atıp bir yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.